Bütün bu toplumsal açmazlara çözüm aranırken çözüm aynı zamanda siyaset, hiç kuşku yok ki. Siyasi kurumlar, bütün kurumlar çökmüş durumda ve çökmüş olan bu siyasi kurumların aslında birbirleriyle yapılan bilek güreşi üzerinden herhangi bir biçimde şu ya da bu oranda seçim sonucuyla Türkiye'nin kaderini değiştirmeleri mümkün değil. Bir bypass, yani bir müdahale yapılması mümkün olabilir. Erdoğan'ın kurduğu Türkiye Cumhuriyeti, yani bu son başkanlık rejimiyle birlikte çöken Cumhuriyet'in yerine kurduğu Cumhuriyet'in de ömrü çok yüksek olmadı. Nedir o Türkiye Cumhuriyeti? Saraya bağlı tek adam ve kanun hükmünde kararnamelerle, Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle yönetilen bir ülke. Bu kurduğumuz, içinde bulunduğumuz Erdoğan'ın kurduğu ülkede o kadar bir keyfiyet var ki kendi yayınladığı, sabah yayınladığı kararnameyi akşam ortadan kaldırıyor. Hoşuna gitmeyen bakanı görevden alıyor falan. Fakat bir tek Mehmet Şimşek konusunda bunu yapmıyor, yapamaz durumda. Çünkü karşısında devasa bir alacaklılar ordusu var ve bu alacaklılar ordusunun nihayetinde tahsilata geldiği zaman Mehmet Şimşek dışında elinde kullanabileceği bir koz yok. İşin tuhafı, iktidar Mehmet Şimşek'le birlikte müzakere ederek bana göre bu suça ortak olacak. Bu suça ortak olacak. Erdoğan'ın gel gel demesinin nedeni şu: MHP ile gideceği bir yol yok. MHP devleti eline almış, Erdoğan'ı tehdit eden bir yapı ama toplumsal rıza gösterip bu ekonomik zehri daha kalıcı hale getirebilmek için, ekonomik zehri daha kalıcı hale getirebilmek için CHP'ye ihtiyaç var. Peki CHP şu anda ne durumda? Savruk durumda. CHP'nin iç sorunları halen sürüyor. Vatandaştan büyük iltifat görmesine rağmen hala, ilgi görmesine rağmen hala CHP rotasını tam belirleyebilmiş değil. İçinde bir kurultay olur mu kaygısı var bir taraftan. Çünkü önümüzde bir kurultay var. Özellikle bu kurultayda CHP'nin ana kitabı tartışılacak. Yani CHP'nin ideolojik yapısı tartışılacak. Nasıl bir CHP sorunu tartışılacak? Buna bakacağız. Hiç kuşku yok ki. O kurultayda eğer oylar toplanırsa genel başkan seçimi de olabilecek. Özgür'le Ekrem arasında artık Sağır Sultan bile duydu. Kanlı bir durum var. Kılıçlar çekilmiş durumda. Birbirlerini gebertecek haldeler. İktidar çünkü zaman hızlı akıyor. Cumhurbaşkanlığı seçimine doğru gidiliyor. Kılıçdaroğlu çevresinde toplanan bu sistemde elinden Kılıçdaroğlu ile birlikte ayrılmasıyla birlikte elindeki her şeyi kaybeden bir başka grup da var. Onlar da pusuda bekliyor ve kurultay herkesin heyecanıyla beklediği bir yapı, Tüzük kurultayı. O yüzden gözler oraya dönecek ve orada nasıl bir sonuç çıkacağına dair yapılan bütün görüşmelerin dışında böyle bir tablo olacak.
Erdoğan ise bir taraftan yeni anayasayla kafayı bulandırıyor. Yeni anayasanın hiçbir derde deva olacak hali yok. Hiçbir şekilde oradan bir yol bulma imkanı yok. Çünkü neticede iktisadi sorunlar yeni anayasayla çözülmeyecek. Ancak iktidar değişip Türkiye'de CHP gelirse, dünyadan hukukun üstünlüğü teminat altına alınırsa dünyadan daha çok para görecek. Yani bunların tamamı neoliberal siyasetin Türkiye'deki sorunları. Ancak bizde kurallı bir kapitalizm olamaz. Neden kurallı bir kapitalizm olamaz onu da söyleyeyim. Çünkü kurallara uyulabilecek bir yapı yok. Denetleme mekanizması yok, meclis yok, hukuk yok. Dolayısıyla ne alacağız, ne vereceğiz meselesinde devlet gecenin bir vakti evinizdeki bütün malları alıp size el koyabilir duruma geliyor. Bir de bu tablo içerisinde tabii Türkiye'de insanların büyük çaresizliğiyle tutunduğu dal Cumhuriyet Halk Partisi giderek güçleniyor. Bakın bir veri ortaya koyalım. ORC'nin verisi. Hiç güvenilir bir araştırma şirketi değil bu arada, onu söyleyeyim. Bu pazar genel seçim olsa diyor %33,2 CHP, %30 AKP, 10 MHP, 9.7 DEM diyor. Sizce erken seçim olmalı mı da %45-46 evet. Hayır diyen %40 civarı, fikrim yok diyen de %15 civarı diyor. Şimdi bu şey akli mi, bu olur mu meselesinde şu soruyu sormak lazım. Erdoğan'ın AKP'si hakikaten hala %31'i elinde tutuyor mu sorusu önemli. MHP'nin de %10 halen elinde tutuyor olması tartışmalı. Fakat burada muamma olan şeyler neler? Mesela Yeniden Refah Partisi'nin %5.8 olabileceğini gördük. Gerçekten oraya doğru bir yükselişi var. Çünkü siyasal İslamcılarda oy dağılımı değişebiliyor. Bunu anlayabilirim. İyi Parti 4.2, katiyen buna katılmıyorum. İyi Parti'nin bana göre %1'i bulma ihtimali yok. Bu herhalde gönüllerinden geçen bir şey olsa gerek. Zafer Partisi 3.2, bu olabilir. Göçmen meselesi kızıştıkça bu olabilir. Ama henüz buralara geldiğini zannetmiyorum. Diğer dediklerimiz bu da kesindir. İçinde Türkiye İşçi Partisi de var muhakkak. Saadet Partisi de var muhakkak. Ama asıl diğerlerinin çöp olduğunu, yani Deva Partisi vesaire, zaten erken seçimin bir gereğinin de hak etmedikleri milletvekilleriyle mecliste bulunuyor olmaları, bu bize başka bir sorun getirecek. İyi Parti hak etmediği sayıda milletvekiline sahip. Deva öyle, Gelecek öyle, Demokrat Parti öyle falan. Bunların hepsine baktığınız zaman buradaki milletvekilleri Türkiye'de bir temsil kabiliyetinde değiller. Bir tek Türkiye İşçi Partisi bir temsil kabiliyeti taşıyor orada. Onun da nedeni solcuların o kadarından fazlası var ülkede. Meclise giremiyor. Onlar bir temsil kabiliyeti taşıyor.
Dolayısıyla meclisin belki de neredeyse üçte biri şu anda temsil kabiliyeti taşımıyor. Bunu şöyle de söyleyebiliriz. CHP'nin %33'ü tamam da bu %33'ündeki milletvekilleri bu kişiler mi? CHP'de çünkü başkan değişti. AKP'nin kabul edelim hadi %30'u tamam da hangi %30? Ama İYİ Parti'nin böyle bir tabanı yok zaten %4'lük. Kaldı ki ülkücü camiada İYİ Parti tamamen buharlaştığı için MHP başka bir çekim noktası da olabilir. Ben Kürt siyasi hareketinin kendi içinde yeni bir liderlik, yeni bir söylem üretme mecburiyeti olduğunu düşünüyorum. 12'lere, 13'lere, 14'lere çıkmış olan bir Kürt siyasi hareketi onun altında görünüyor. Bunun pek çok sebebi var. Bir tanesi Selahattin Demirtaş'ın yalnızlaşması. Kürt siyasi hareketi bir türlü öz eleştiri yapamıyor. Kitlesel olarak ona büyük destek veren Selahattin Demirtaş'ın aldığı oy onların arayacağı oy olmalı aslında. CHP'ye geldiğimiz zaman da CHP bir istikrar sağlayabilse muhtemelen bütün bu düşüşler CHP artı olarak geçecek. Yani İYİ Parti'nin bugün %4 civarında bir oyu olduğunu zannetmiyorum. Ama varsa 3'ü CHP'ye gider, 1'i Cumhur'a gider. Varsa eğer. Bunu da altını çizeyim. Peki Türkiye'de denklemi nasıl kurmak gerekir? Kabaca şöyle kurmak gerekir. Buradaki verilere baktığımız zaman 46-47 civarında buradaki veriler üzerinde Cumhur İttifakı'nın olduğunu görüyoruz. 44-45 civarında da Millet İttifakı'nın olduğunu görüyoruz. Buraya İYİ Parti falan katmadım. Ama bana sorarsanız gerçekçi tavır ne? Yeniden Refah Cumhur'a koydum. Son kertede oraya gider çünkü Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Bana sorarsanız bu tablo Ekrem Bey gibi birisini Cumhurbaşkanı yapar Türkiye'de. Bu tablo Cumhuriyet Halk Partisi'nde birinci parti yapar. Fakat burada şöyle bir durum var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin muhalif parti olabilme kimliği yoktur. Bir anavatan partisidir. Dolayısıyla bu tablo üzerinden baktığınız zaman Adalet ve Kalkınma Partisi buharlaşır gider. MHP yeniden Refah onun yerine oturur. Farklı bağlamlarda ikiye bölündüğü için. CHP buradan yürür. Onun yerine merkez sağda büyük bir arayış olur mu? Olabilir ama o da bu seçime yansımaz. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim takvimini er ya da geç başlatacağı görülüyor. Neden? Çünkü hayatın olağan koşulu oraya götürecek. Hayatın olağan koşulu oraya getirecek. Peki Erdoğan'ın hamleleri neler? Erdoğan bir bakanlık meselesini değiştirip kendisini temize çıkartıp bakanlarım kötüydü gibi bir yapıya doğru gitmesi söz konusu olabilir. Bu bir seçenek. Ve buraya özellikle CHP'yi ortak ederek bir suç ortaklığı yaratabilir. Nedir suç ortaklığı? İktisadi çöküş temelde.
Fakat CHP artık blok siyasetinin gereğini yerine getirmezse buradan aşağıya doğru gidebilir. Mesela blok siyasetinin öngörüsü nedir? Toplumcu bir iktisadi politika. Bu liberalizmden sıyrılarak topluma daha dönmek. Nitekim emeklerin bu konudaki pozisyonunu gördük. Bir, laiklik meselesinde çok önemli bir yere geldik. Müfredatla birlikte rejim artık tamamen, zaten bozulmuş olan rejim tamamen el değiştiriyor. Dolayısıyla buraya karşı da tavır göstermesi gerekir ve dış siyasette rotasını angajman yerine daha nesnel bir yere oturtması gerekir.